Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Scratch'te hesap makinesi yapacağız. Şöyle olacak, kullanıcıdan iki tane sayı isteyeceğiz. Bunları tabii ki bir değişkene atacağız. Sonuç için başka bir değişkenim olacak. İki sayıyı girdikten sonra orada yapacağı işlemler var. Artı, eksi, çarpma, bölme gibi. Bunlardan bir butona tıkladığında bize sonucu veren bir uygulama olacak. Şimdi ilk olarak buradaki kediyi kaldırıyorum. Kedi yerine buradan başka bir karakter seçeceğim. Şu şekilde bir tane balerin seçtim. Şimdi bu balerin soruları soracak. Birinci sayıyı girin diyecek. Sonra cevabı alacak. İkinci sayıyı girin, cevabı alacak. Sonra da işlemleri yapacak. Şimdi bunun için ilk olarak bana ne lazım? Değişkenlere giriyorum. Bir değişken oluştur diyorum. Birinci sayı. Ne yapıyorduk? Değişken oluştururken Türkçe karakter kullanmıyorduk. O yüzden sayı yazdım. Birinci sayı, ikinci sayı ve sonuç diye de bir değişkenim olacak. Sonuç yazdım. Şimdi burada ilk olarak şunu diyeceğiz. Şu sonucu da şuraya alalım. Şöyle. Olaylar yeşil bayrağa tıklandığında ne olacak yeşil bayrağa tıklandığında? Algılamada adın ne diye sor ve bekle var. Bunu alıyorum. Bana ne diye soracak? Birinci sayıyı burada metin yazdıracağım için Türkçe karakter kullanabilirim. Birinci sayıyı giriniz diye sor ve bekle. Şimdi benim balerinin aldığı cevap, yani kullanıcının girdiği cevap ne olacak aslında? Birinci sayı değişkeni olacak. Birinci sayı değişkeni ne olacak? Algılamaya geleceğim. Buradan yanıtı alacağım. Aldığım yanıtı birinci sayı değişkenine atıyorum. Sonra bu sefer ne diye soruyorum? İkinci sayıyı giriniz diye soruyorum. Bu sefer de değişkenlerden yine bir sayı değişkenini 0 yap dediğimde ikinci sayı değişkenini ne yapacağım? Algılamadan yanıt yapacağım. Şimdi bizim bu süreklilik olmayacak. Yani sürekli olarak sana işte soruyu sorup cevap beklemeyecek. Yani ben eğer hesap makinesini kullanmak istiyorsam yeşil bayrağı basacağım ve kullanacağım. O yüzden yeşil bayrağı bastığımda da Benim aslında bütün değişkenleri ne yapmam lazım arkadaşım? 0 yapmam lazım. Yoksa son girdiğin sayı kalır, kafan karışır. Birinci sayı değişkeni 0 olacak. İkinci sayı 0, sonuç 0. Sonrasında zaten soruları soracak, ne yapacak? Bekleyecek. Şimdi şöyle bir yeşil bayrağı basalım. Tamam, güzel gözüküyor. Hani birbirine girmiş mi diye baktım. Şimdi durdurdum. Şimdi geldim nereye? Yeni bir kukla seç diyorum. Burada arkadaşlar butonlar var. İstediğiniz butonu ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Ben şu yuvarlak butonu basacağım. Üzerine toplama çıkartma değil de yapacağı işlemlerin simgelerini koyacağım. Şimdi butona geldim. Kostümlere geliyorum. Buradan T harfine basıyorum. Rengi beyaz yapıyorum. Ortaya tıklayıp ilk ne olacak? Artı. Artıyı yazdım. Şöyle biraz büyütüyorum ve tam merkeze hizalıyorum bunu. Bu benim toplama işlemindeki butonum olacak. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım bu uygulamayı yaparken. Haber gönderme dediğimiz şeyi kullanacağız. Nedir haber gönderme? Sen bu butona bastığında balerine bir haber gidecek. Toplama işlemi yapılıyor diye. O zaman o haberi aldığında balerin ne yapacak? İki sayıyı toplayacak, sonuç değişkenine atayacak. O yüzden şöyle bir şey diyeceğiz. Olaylardan bu kuklaya tıklandığında haber bir haberini sal. Bu haber bir haberi ne arkadaşım? Artı. Ok. Artı haberini salıyorum. Balerine geldim şimdi. Diyeceğim ki artı haberini aldığımda ne yapacak artı haberini aldığında? Sonuç değişkenini 0 yap. Sonuç değişkeni aslında burada ne olacak? Operatörlere giriyorum. Artıya alıyorum. Sonra geldim değişkenlere. Ne yapacağım? Birinci sayı artı ikinci sayı diyeceğim. Burada mesela diyelim ki yeşil bayrağa bastın. Bir sayı girdin 2. Bak birinci sayı ne oldu artık? 2 oldu. İkinci sayıyı da girdim 6. Artı butonuna bastım. Sonuç ne dedi? 8 dedi. Bu kadar. Şimdi geriye kalan butonları da bu şekilde yapacağız. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Buradan artı haberine yeni haber diyorum. Bunu da eksi yapıyorum. Sonra geldim kostümlere. Artıya tıklayıp artıyı silip eksi yapıyorum. Eksiyi yine tam merkeze aldım. Birazcık büyütebilirim aslında. Şu şekilde. Bunu da tam şöyle aldım.
Sonra balerine geliyorum. Artı haberini aldığımda çoğaltıyorum. Altına yapıştırıyorum. Buradaki eksiği seçeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Buradaki işlemim artık değişti. O yüzden artıyı buraya aldım. Tekrar operatörlere geldim. Buradaki operatörlerden neyi alıyorum? Eksiği alıyorum. Sonra buraya birinci sayıyı ve ikinci sayıyı giriyorum. Bunu da çöpe atıyorum. Aynı şekilde geldik hadi üçüncü butona. Yine kopyaladım. Şuraya getirdim koydum. Biraz daha yukarı çıkabiliriz. Eksiye tıkladım. Yeni haber dedim. Bunu da çarpı yapacağım. Kostümlerden tıkladım, sildim ve çarpı yaptım. Şu şekilde. Sonra balerine geliyorum. Tekrar çoğalt dedim. Buraya koydum. Eksiği ne yapıyorum? Çarpı yapıyorum. Buradaki işlemi çıkarttım. Çarpıyı koydum. Birinci sayı ve ikinci sayı dedim. Şimdi son olarak ne kaldı? Bölme işlemi kaldı. Tekrar butonun kopyasını çıkarttım. Bu sefer bölü diyorum. Kostümlere geldim. Tıkladım. Bölü. Evet, bunu da şöyle koydum. Şimdi balerine geldim. Tekrar çarpıyı çoğaltıyorum. Bölü yaptım. Şöyle biraz aşağı indik. Şimdi bu çarpıyı çektim. Bölüyü getirdim. Birinci sayı ve ikinci sayıyı koydum. Evet, şimdi çalışıyor mu diye bir kontrol etmeden önce yeşil bayrağı tekrar bastım. Tamamdır. Hepsini sıfırladı zaten. Bir tane dekor seçelim. Tıkladım. Sanki düz renk seçmek daha iyi olacak. O yüzden sanırım düz renk seçeceğim. Şu şekilde. Şimdi geldik. Ekranı büyütüyorum. <clears throat> Yeşil bayrağa bastım. Birinci sayıyı gir diyor. 65'i girdim. İkinci sayıyı gir diyor. 56 girdim. İki sayıyı topla diyorum. 121. Çıkart diyorum. 9. Çarp diyorum. 3640.
Böl dedim. Böldü. Şimdi küçülttüm ekranımı. Tekrar yeniden oynamak istiyorsam da yeşil bayrağı bastığımda zaten sayılar sıfırlanıyor. Bu şekilde siz tekrar giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, hesap makinesi böyle küçük bir örneğimizdi. Mesela kendimiz de denemek istiyorsak, eğer öğrenciysek yapması gayet keyifli. Ama eğer öğretmen arkadaşlarım da izliyorlarsa öğrencilere yaptırmak onlar için gayet keyifli oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.